Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizler için kazanım kavrama testi biri çözüyorum. Birinci sorumuz yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi önermedir diyor. Önerme olabilmesi için doğru ya da yanlış kesin bir hüküm belirtmesi lazım. Hemen bakalım. Bir, tek sıra halinde ilerleyiniz diyor. Burada bir istek var. Ee, o yüzden doğru ya da yanlış bir şey diyemem. Bu önerme değildir. Çarpı atalım. iki. Bu film çok güzel. Göreceli bir kavram arkadaşlar. Bana göre güzeldir, sana göre değildir. O yüzden doğru ya da yanlış kesin bir hüküm belirtmiyor. Önerme değil. üç. sekiz sayısının karekökü dörttür. sekiz sayısının karekökü arkadaşlar iki kök ikidir. Yani yanlıştır bu ifade. Yanlış bir, kesinlikle yanlış bir hüküm belirttiği için önermedir. Tamam mı? Yani doğru ya da yanlış olması beni alakadar etmiyor arkadaşlar. Sadece doğru bir hüküm mü belirtiyor, yanlış bir hüküm mü belirtiyor. Bu önemli önermede. sekiz sayısının karekökü dört değildir, yanlıştır. Kesinlikle yanlış olduğu için de önermedir arkadaşlar. Eşkenar üçgenin tüm iç açılarının ölçüleri altmış derecedir. Doğrudur. Doğru bir hüküm belirttiği için, kesin bir hüküm belirttiği için bu da önerme. Negatif sayıların tüm kuvvetleri negatiftir. Hayır, bazı kuvvetleri, çift kuvvetleri de pozitiftir arkadaşlar. Yanlış bir hüküm belirtiyor. O yüzden bu da önermedir. Tekrar edelim. Doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadeler önermedir. Doğru ya da yanlış olması önemli değil, tamam mı? Böyle doğru ya da yanlış bir hüküm belirtmesi önemli. Peki buna göre kaç tanesi önerme? Gördüğünüz gibi bir, iki, üç tanesi. Cevap C şıkkıdır diyoruz. Gelelim ikinci soruya. Yukarıda verilen doğruluk tablosunda X, Y, Z ve T harflerinin yerine gelmesi gereken doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar P, Q'yu vermiş. P ve Q'nun değili P veya Q tablosunu vermiş. Şimdi benim ihtiyacım olan şey Q'nun değili değil mi? Q'nun değilini de şuraya yazalım mı? Q buysa arkadaşlar Q'nun değili biri, birin değili nedir? sıfır. sıfırın değili bir. birin değili sıfır. sıfırın değili bir. Yani Q'nun değilini de ben şu şekilde yazdım. Peki o zaman bakalım verilmeyen yerleri bulalım. bir ve sıfır nedir? Çarpma gibi düşünüyorduk. bir ile sıfırı çarptığımda sıfırdır. bir ve bir nedir arkadaşlar? sıfırın değili bir ya, artık şu e, pembeyle yazdığım yere bakıyorum. bir ve bir birdir. Yani x birmiş. sıfır ve sıfır nedir arkadaşlar? sıfırdır. sıfır ile sıfırı çarptığımda sıfırdır. Çarpma gibi düşünüyordum V'de.
Peki sıfır ve bir nedir arkadaşlar? Yine sıfırdır. Çarpma gibi düşündüm. Peki şimdi gelelim yan taraftaki çizelgeye. P veya Q'ya. Şimdi şunlar verilmiş zaten. sıfır veya bir. Q bir değil arkadaşlar. Artık burada değilini almıyorum. sıfır veya bir veya'yı da toplama gibi düşünüyordum. sıfır ile biri topladığımda bir oluyordu. sıfır veya sıfır. sıfır ile sıfırı topladığımda da sıfır oluyordu arkadaşlar. Hemen sırayla yazalım. X, Y, Z ve T. X'i ne bulduk? bir, Y'yi sıfır, Z'yi bir ve T'yi de sıfır bulduk. bir, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır. Evet. C şıkkında var. ikinin cevabı da C'dir diyoruz. Gelelim üçüncü soruya. Olmak üzere bileşik önermelerinden hangilerinin doğruluk değeri birdir diye bize soruyor. Arkadaşlar P ve Q birmiş. Bakın V bağlacı varsa ve sonuçta bir ise arkadaşlar çarpma gibi düşündüğümüzde kesinlikle P birdir ve Q da birdir deriz arkadaşlar. Şimdi yerlerine yazalım. Doğruluk değeri biri arıyorum. Bakalım. P'nin değili. P'nin değili nedir arkadaşlar? Şöyle de yapalım. P bir ise P'nin değili sıfırdır. sıfır ve Q neydi? birdi. sıfır ve bir çarptığımda sıfır olur. Demek ki bir değilmiş. Çünkü biri arıyordum. Bunu sıfır bulduk. ikiye bakalım arkadaşlar. P'nin değili neydi? sıfırdı. Ya da Q neydi arkadaşlar? bir. sıfır ya da bir nedir arkadaşlar? birdir. Peki bir oldu mu? Oldu. Yani iki doğrudur. üçe bakalım. P ancak ve ancak Q'nun değili. Peki bu nedir arkadaşlar? P neydi? bir ancak ve ancak Q'nun değili neydi? sıfır. Bu da nedir arkadaşlar? sıfırdır. Gördüğünüz gibi üçü de eledik. biri arıyorduk. sıfır bulduk. Peki o zaman doğruluk değeri bir olan sadece ikidir arkadaşlar. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Gelelim dördüncü sorumuza. Bileşik önermesi aşağıdakilerden hangisine denktir diyor. Arkadaşlar burada şunu mutlaka iyi öğrenin. P ise Q arkadaşlar neye denkti? P'nin değili veya Q'ya denkti. Tamam, bunu iyi öğrenelim. Hatta şöyle de çerçeve içine alalım. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ee, şuraya P ise Q'ya şunu yazalım mı? P'nin değili veya Q yazdım. Bunun da değiliymiş. Değili veya Q ve P'ymiş arkadaşlar. Şuradakini yazdım. Peki burayı bir düzenleyelim. Şu değili var ya, onu bir düzenleyelim. P'nin değilinin değili nedir arkadaşlar? Kendisidir. Değilinin de, değili kendisi. Veya'nın değili V, Q'nun değili de budur. Parantez içine aldık. Veya Q ve P. Şöyle bütün halinde baktığınızda ne görüyorsunuz arkadaşlar burada? Bakın parantez içleri V bağlacıyla bağlanmış ve hepsinde ortak olan da P var. Doğru mu? O zaman ben bunu şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? P V, hemen parantezimi açıyorum. Burada ne var? Q'nun değili veya ne var burada da arkadaşlar? Q var. Bu şekilde yazabilirim. Doğru mu? Peki yani şunlar V bağlacında yer değiştirse de sorun olmuyordu. Bunu yazdıktan sonra şurası nedir arkadaşlar? Birisi bir, mutlaka diğeri sıfır olur ya da sıfırsa mutlaka diğeri bir olacak. Veya bağlacında ne olur o zaman bunun sonucu toplama gibi düşündüğünüzde bir ile sıfırın toplamı bir oluyordu arkadaşlar. O zaman burası nedir? P ve bir. E, P ve bir de çarpma gibi düşündüğümüzde P ile biri çarptığımızda ne olur? P olur arkadaşlar. Tamam. Hangisine denktir? Şıklarda bakın B şıkkına denktir diyoruz. Gelelim beşinci soruya. Önermeleri veriliyor. Buna göre aşağıdaki önermelerden hangisinin doğruluk değeri birdir diye bize soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, şimdi doğru mu yanlış mı onlara bakmamız gerekiyor. Arkadaşlar bakın kök iki ile kök sekiz P önermesi kök iki ile kök sekizi toplamış, kök on bulmuş. Bu yanlıştır değil mi? Bunun doğrusu nedir? İsterseniz yapalım. Kök iki artı kök sekiz dışarıya nasıl çıkar? dört çarpı ikidir kök içinde. Bu dört dışarıya iki olarak çıkar. iki de içeride kalır. Bu işlemin sonucu iki kök iki ile kök ikinin toplamı üç kök ikidir. Yani iki elma, bir elma daha üç elma gibi düşünün kök iki elmaysa. Ya da x ise iki x, bir x daha üç x gibi düşünün. Tamam, toplama bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi üç kök ikiye eşit ama bu kök on demiş. Yani yanlışlık yapmış. Bunun doğruluk değeri arkadaşlar P'nin doğruluk değeri sıfırdır. Peki Q'ya bakalım. Kök sekizden kök iki çıkmış. Arkadaşlar kök sekiz iki kök ikidir. Çünkü kök içinde dört çarpı iki demektir. dört de dışarıya iki olarak çıktı. İçerideki iki kaldı. iki kök ikiden kök iki çıkarsa, iki tane elmadan bir elma çıkarsa bir elma kalır. Yani kök iki kalır. Kök ikiye elma dersek ya da kök ikiye x derseniz iki x'ten bir x çıktı.
X kaldı. Tamam, kök iki x'i. Bu şekilde gördüğünüz gibi kök altıya eşit değil. Kök ikiye eşit. Yani bu da yanlıştır. Demek ki Q önermesi de doğruluk değeri sıfırdır diyoruz. Gelelim R'ye. Kök sekiz çarpı kök iki. Kök içinde çarpılabilir bu. sekiz çarpı ikiden kök on altı olur. on altı da dördün karesi ya, dışarıya bu dört olarak çıkar. Doğru mu? Doğru. O zaman R'nin doğruluk değeri de birdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada doğruluk değerlerini P sıfır, Q sıfır ve R'yi de bir bulduk. Şimdi şıklardan bakalım arkadaşlar. Hangisinin doğruluk değeri birdir diyor. A'ya bakalım. P'yi ne bulmuştuk? sıfır. sıfır ve R neydi? bir veya Q da sıfırdı. Evet. bir veya sıfır birdi. Bunların içlerinden bir tane V bağlacında sıfır olması sonucu sıfır yapıyordu. O zaman A'yı eledik arkadaşlar. sıfır oldu. bir arıyorum. B'ye bakalım. P veya Q. P neydi? sıfır veya Q da sıfırdı. Ve bir. sıfır veya sıfır sıfırdır. sıfır ve bir de arkadaşlar sıfırdır. Çarpma gibi düşündük. O zaman B'yi de eledik. Gelelim C şıkkına. Diyor ki R ise R neydi? bir. bir ise P sıfır ve sıfır. Yani sıfır ve sıfır da sıfırdır. bir ise sıfır nedir arkadaşlar? Bunları çok iyi öğrenelim. bir ise sıfır sıfırdır. C'yi de eledik. Gelelim D şıkkına. P sıfır veya R bir. bir ise sıfır neydi arkadaşlar? sıfırdı. sıfır veya sıfır da sıfırdı. D'yi de eledik. Gelelim E şıkkına. E şıkkı orada karışacak. Farklı renk kalem alalım. P neydi arkadaşlar? sıfır ise Q neydi? sıfır ve R de bir. sıfır ve bir nedir? sıfır. Yani burası sıfır ise sıfır. Bu da nedir arkadaşlar? sıfır ise sıfır, birdir. Benden istediği de biri bulmaktı. Yani cevap E şıkkıdır diyoruz. Gelelim altıncı soruya. Koşullu önermesinin karşıtı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar karşıtını soruyor. Karşıtta ne oluyordu? Yer değiştiriyordu. Yani şöyle ise bakın P ise Q ise ne yapıyorduk? Karşıtı şöyle diyelim, P ise Q karşıtı Q ise P'dir.
Yer değiştiriyoruz. O zaman burada da yer değişikliği yaparsak nedir bu? Hemen şöyle yer değiştirelim. Karşıtı, bunun karşıtı P ise P ve Q'nun değilinin değilidir. Aradığım budur. Bir düzenleyelim isterseniz bunu da. Şöyle diyelim, bakın. Aşağıya şöyle biraz kaydırayım. Evet. P ise değili nedir? P'nin değili veya Q'nun değilinin değili de kendisidir. Peki arkadaşlar bunun bakın P'nin değili veya Q'nun ne olduğunu biliyoruz biz. Hemen bunu iyi öğrenelim demiştik arkadaşlar. Şunun P ise Q'ya eşit olduğunu değil mi? İyi öğrenecektik. Tamam. O zaman bunu bu şekilde düzenledik. Sonuç ne oldu? P ise sonra parantez içinde P ise Q oldu. Bunu bize veren şık hangisi? Hemen bakıyorum. A şıkkı arkadaşlar. Altıncı soruda A'ymış diyoruz. Gelelim yedinci soruya. Önermeleri veriliyor. Buna göre P ise Q önermesinin karşı tersi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar P ise Q'nun karşıtı nedir? Karşıtı yer değiştiriyorduk. Q ise P'dir. Peki bunun tersi nedir? Karşıt tersi. Önce karşıtını aldım. Şimdi tersini alıyorum. Tersini almak demek değilini almak demektir arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Şimdi ihtiyacım olan şey ne? Q'nun değili ve P'nin değili. Hemen şunların değillerini bulalım arkadaşlar. P'nin değili nedir? Şöyle yazıyorum. dört artı üç eşittir yedi diyor. Eşit değildir yedi olacak değil mi değili? Eşit, eşittirin değili eşit değildirdir. Peki onu yazdık. Gelelim Q'ya. Q'nun değili de arkadaşlar dört çarpı üç büyük eşittir on iki diyor. Büyük eşittirin değili nedir arkadaşlar? Küçüktür on iki. Tamam. Değillerini aldık. Şimdi istediğim şey neydi? Q'nun değili. Q'nun değili ne arkadaşlar? dört çarpı üç küçüktür on iki ise iseydi ya. P'nin değili o da neydi? dört artı üç eşit değildir yedidir. Bu şıkkı veren bana hangisidir arkadaşlar? Şimdi bunlar dört artı ile başlamış. Evet, dört çarpı üç on iki ise dört artı üç eşittir yedi demiş. Hayır, on iki ise dört artı üç eşit değildir yedi. Cevap o zaman D şıkkıdır diyoruz. Gelelim sekizinci soruya. Buna göre P, Q'nun değili ve S önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım P önermesine. P önermesi diyor ki arkadaşlar her N Tam sayılar kümesinin elemanıysa, yani tam sayılar kümesindeki bütün elemanların karesi ondan küçüktür diyor burası. Şimdi tam sayılar kümesinden bir tane eleman alalım. Şimdi hepsi diyor, her diyor ya, kendim kafadan alayım. N eksi iki olsun. Aldım. Peki eksi ikinin karesi nedir? dört. dört ondan küçük müdür arkadaşlar? Evet, sağladı. Peki bu sağladı. Ama bir de ne alalım isterseniz? altı alalım. altının karesi nedir? otuz altı. Peki otuz altı ondan küçük müdür? Hayır, küçük değildir. Bu sağlamadı. Yani sağlayan da var, sağlamayan da var. Ama bana her dediği için, yani hepsi sağlıyor diyor. O zaman yanlışlık yapıyor. P arkadaşlar sıfırdır diyorum o zaman doğruluk değerine. Peki gelelim Q'ya. Bazı, yani içlerinden en az bir tanesi ya da bazısı. Bazı tam sayılar kümesindeki n elemanları için n artı beş küçüktür on. Bazıları için olabilir. Mesela n yerine sıfır verdiğimde şurada şöyle göstereyim. Ya da n yerine bir vereyim olsun. bir artı beş altıdır. altı ondan küçüktür. Sağladı mı? Sağladı. E bazıları için hakikaten sağlıyor. O zaman bu doğrudur. Yani Q birdir deriz arkadaşlar. S'ye bakalım. S'de bazı e, tam sayılar kümesindeki elemanlar için eksi dört ile yirmi dört arasındadır bu sayılar. E bazı sayılar evet, yani eksi dört ile yirmi dört arasında kim var? Eksi üç, eksi iki, e, eksi bir, sıfır, bir, iki, işte yirmi üçe kadar gidiyor. Evet, bazı elemanlar var bu şekilde. Her demediği için doğru bir ifadedir. Yani bazıları vardır, bazı tam sayılar vardır o sayı aralığında. O zaman bu da doğrudur. Doğruluk değeri birdir diyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Diyor ki bana P, Q'nun değili ve S diyor. P sıfırdı. Q'nun değili de sıfır, S de birdi arkadaşlar. sıfır, sıfır, bir oluyor. Yani bunu veren bize hangisi? D şıkkıdır. Evet, gelelim dokuzuncu soruya. X bir gerçek sayı olmak üzere önermeleri veriliyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. P önermesinin doğruluk değeri birdir. Şimdi bakalım P ne diyor arkadaşlar? Bazı x'ler için, yani en az bir tane beşten küçük sayı vardır. Doğru mu? Evet, yani dört vardır, üç vardır, iki vardır. Bir gerçek sayıymış, işte bir bölü iki vardır. O zaman P doğrudur arkadaşlar. Bazı sayılar için bu doğruluk değerine baktığım için doğrudur diyorum. Peki Q'ya bakayım. Bu her, yani bütün x'ler için x artı üç yedidir. Arkadaşlar bütün x'ler için x artı üç yedi olabilir mi? Mesela x ne alalım? Ee, beş alalım. beş olsun.
E beş artı üç nedir? sekizdir. Gördüğünüz gibi yediye eşit olmadı. Bana her dediği için, yani bütün x'ler için bu sağlar dediği için yanlış arkadaşlar. Q'nun de- doğruluk değeri de sıfırdır. Şimdi bakalım. P önermesinin doğruluk değeri birdir. Doğru. Q önermesinin doğruluk değeri sıfırdır. Doğru. P'nin değili. Hemen P'nin değiline bakalım. Arkadaşlar bazının değili nedir? Herdir. Evet. Her x'ler için x küçüktür beş. Küçük e, sembolünün değili nedir? Büyük eşittir. Evet, bu da doğrudur. Peki P ancak ve ancak Q önermesinin doğruluk değeri sıfırdır. Yani P neydi arkadaşlar? birdi. bir ancak ve ancak nedir? Q'da neydi arkadaşlar? sıfır. Bunun doğruluk değeri nedir arkadaşlar? Tabii ki de sıfırdır. Bu da doğrudur. E'ye bakalım. Q'nun değili. Q'nun değili. Bakın her'in değili nedir? Bazı. X'ler için x artı üç eşittir yedi diyor. Eşittirin değili de eşit değildir olacaktı ama bana eşittir diye verdiğinden yanlışlık yapmıştır. Bu ifade yanlıştır. Cevap E şıkkıdır diyoruz. Yanlışı arıyorduk. Peki gelelim onuncu soruya. Diyor ki doğruluğu ispatlanamayan ama doğru olduğu kabul edilen önermelere biz ne diyorduk arkadaşlar? İspat gerektirmiyorsa biz buna aksiyom diyorduk. Şöyle aksiyom. Doğruluğu ispatlanabilen önermelere de ne diyorduk arkadaşlar? Teorem. Yani ispat gerekiyorsa teorem, ispat gerekmiyorsa aksiyomdu. Bunu veren şık hangisi? Aksiyom, teorem. Evet, birincisi aksiyom, ikincisi teorem. Yani cevap A şıkkıdır diyoruz. Gelelim on birinci soruya. İki tek sayının çarpımı bir tek sayıdır. Yukarıda verilen teoremin hipotezi ve hükmü aşağıdakilerden hangisinde tek sayıdır? Arkadaşlar hipotez ve hüküm nedir? Ee, hangi durumda oluyordu? P ise Q durumunda oluyordu. P ne oluyordu? Hipotez oluyordu. Q da arkadaşlar hüküm oluyordu. Peki şimdi bakalım o zaman. Diyor ki iki tek sayının çarpımı bir tek sayıdır. Yani şöyle diye, diyebilir miyiz arkadaşlar? Birazcık kaydırayım. Şimdi iki tek sayı, yani bu x ve y olsun. Ne, diye, ne diyelim? Şöyle diyelim. X ve y tek sayıdır. Sayıdır. Bu bir hipotezdir değil mi? X ve Y tek sayıdır. O zaman çarpımları x çarpı y çarpımları da tektir. Bu da hükümdür. Yani şöyle diyorum arkadaşlar. X ve Y tek sayı ise x çarpı y de hükümdür. Değil mi? Şuna benzettim. O zaman arkadaşlar e, ne diyelim? Hipoteze x ve y tek sayıdır. E, X ve Y tek sayıdır. Evet, hipotez hükümde x çarpı y tektir. Yani şöyle düşünün. X ve Y tek sayı ise X ve Y çarpımları tektir. Oldu mu? Oldu. Veren, bunu veren bize E şıkkıdır. Tamam. İse'ye çeviriyoruz. İse'de ilk yazılan hipotez, ikinci yazılan da hükümdür. Bu şekilde daha kolaylıkla yapacaksınız. on ikinci soru. Önermesinin sözel olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın. Her x doğal sayıların elemanı için x'in karesi sıfırdan sıfıra eşit, sıfırdan büyük ya da eşittir. Tamam. Bunu arıyoruz. Şimdi o zaman şu bazılarını eledik. Bazı yazanları. Çünkü her olacak. B ve D elendi. Gelelim. Bu doğal sayı olduğu için bakın burada tam sayı demiş. Bunu da eledim. Evet, doğal sayı ve tam sayı demiş. Bunu da eledim. Şimdi dediğime uyuyor mu? Her doğal sayının karesi sıfırdan büyüktür veya sıfıra eşittir. Evet, bakın bu sağladı. Evet arkadaşlar, videom burada sona eriyor. Eğer videolarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olarak ve yorum yazarak, beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.